Hepinize canı gönülden selamlar, sevgiler, leziz yemek tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Trabzon usulü mısır ekmeği ile turşu kavurması tarifi veriyorum. Keyifli seyirler dilerim. Bir diş sarımsak, 3 tane orta boy soğan yeterli olacak. Şimdi bunları güzelce küp küp doğruyorum. Orta büyüklükte tencereme bir kaşık tereyağımı alıp güzelce eritiyorum. Eğer turşu kavurmasını zeytinyağı ile yapıyorsanız bir de böyle deneyin. Her yemeğe lezzet verdiği gibi turşuya da tereyağı bir o kadar lezzet katıyor. Eriyen yağımın üzerine soğanları ekleyip güzelce pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Soğanların kavrulduğu sırada ben de buzluktan çıkarttığım mısır ekmeklerimi küp küp doğramaya başlıyorum. Eğer mikrodalganız yok ise buzluktan çıkarttıktan bir saat sonra kesebilirsiniz. Ben daha önceden mısır ekmeğimi tavada pişirdiğim için çok kalın değil, gördüğünüz gibi gayet ince, rahat kesiliyor. Yaklaşık olarak ölçüsü ise bir dolu yemek tabağı diyebiliriz. Soğanları gelişigüzel karıştırdıktan sonra içerisine mısır ekmeklerini de ilave edip kavurma işlemine devam ediyorum.
Soğanla mısır ekmeği de kavrulurken diğer yandan ben de fasulye turşularını doğrama işlemine geçiyorum. İsterseniz uzun uzun da kavurabilirsiniz ama ben bu şekilde doğramayı tercih ettim. Servisi de daha güzel oluyor. Benim tenceremin boyutuna göre bu kadar turşu yeterli. Kavurmuş olduğum mısır ekmeklerimin üzerine bir tepeli yemek kaşığı biber salçası ekleyip karıştırma işlemine devam ediyorum. Kavurma işlemini ne kadar uzun tutarsak turşumuz o kadar lezzetli olacak. Bunu deneyin ve bizzat siz de görün. Salçam da eriyip güzelce kavrulduktan sonra şimdi üzerine fasulye turşularını ekliyorum. Dibine yapışmaması adına yaklaşık bir su bardağı kadar su ilave ediyorum. Suyunu da ekledikten sonra tekrar şöyle bir karıştıralım. Turşu kavurmasının yağlısı makbuldür. O yüzden üzerine 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağını da gezdiriyorum. Bu şekilde yarım saat pişmesi gerekecek. Ara sıra tekrar kontrol edin ki yanmasın. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Turşumuz gayet güzel pişti ve hazır. Videomu izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.